Bugün sizlerle birlikte yeni güncelleme geldi. Uzun zaman sonra Allah'a şükürler olsun video gelebildi arkadaşlar. Ayıcık güncellemesi maalesef çok özür dilerim çekemedim. Kaçırdım. Şöyle bir şey dedim çünkü. Sonra çekerim ne olacak? Sonra çekerim ne olacak? Diye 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 param bum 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 oldum. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi yeni güncelleme geldi. Şu şekilde sıfır yer çekim güncellemesi geri geldi. <laughs> Evet. Yalnız şu duruma bakar mısınız? 47, 48, 46. Tabii ki de ben yani halimden de bellidir diye düşünüyorum. Tabii ki de Volst takımını seçtim. Volst, Volst, bastır Volst. Evet. Kimler seçti? Şimşek Pegasus falan. Ben böyle iyice ne oyunlar oynadım. Şimdi de yeni kıyafetler falan da geldi. Onların bir tanesini ben yeni ev geldi. Ben bu evi çok sevemedim. Yani hiç güzel değil bence. Sevemedim. Şöyle de sadık dostlar var. Ben yani yanımızda duranları var. Aldım. Bugün evet ya, evet, aldık arkadaşlar ben. Bu var. Bakar mısınız? Yetmiyor olsun. Şimdi ben size bir tane kıyafeti göstereyim. Şöyle arkadaşlar böyle bir kıyafet geldi. Ben bu kıyafeti çok sevdim. Çok sevimsiz ama olsun. Bence şapkası çok güzel. Şapka detayına hayran kaldım. Yüzü de sevdim. Yani yüzü çok sevemedim ama olsun. Yani böyle arkadaşlar. Şimdi öbürlerini alalım. Evet, ben biraz saatimden para toplamam lazım. Evet. Yani azıcık olsa da bence yapabildik. Şimdi zaten oyunları oynayarak paramızı biraz daha yükseltebileceğimizi düşünüyorum. Şimdi hemen kendi kıyafetime geri dönelim. Evet. Yalnız ayıcıkları artık bence herkes öğrenmiştir. Şimdi şöyle arkadaşlar. Şöyle yeni bir yanımıza takmalık bir sadık dost geldi. Bu. Ben onu sadece mavisini aldım. Mavi takımda aldığım için. Çok tatlı. Bence uzaylı mı bu? Herhalde evet, uzaylı. Öyle admin. Tabii <laughs> skor tablosu. Skor tablosunda yalnız hediyeler var. Almayanlar için söyleyeyim. <gasps> Bu çanta çok güzel değil mi bu arada? Tam şeyimle uyumlu. Hemen bir takalım. Çantalardan. Heh, burada. Tamamdır. Şimdi taktık da saçım tam gözükmüyor. Evet, böyle gözüküyor. Şimdi arkadaşlar şöyle ya, ben hiçbir şey gösteremedim. Hastane var. Hastane biliyorsunuz. Hastane aslında hastane ile alakalı başka bir video gelecek. Ya, video derken biraz hikayeye kaçmış bir video diyelim biz. Yeni yumurta arkadaşlar. Şimdi bir de XD Register girelim değil mi?
Herkese açık olması lazım dünyayı. Ben şimdi arkadaşlar dünyayı herkese açıp geliyorum. Nerede herkese açtım. Tut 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 tut. Hadi umarım oynayabiliriz ama tek ben yokumdur. Tek ben değilim. Ama niye aynı arkaya beni koydunuz? Bu oyunu hatırlayanlar var mı bu arada? Evet, bekleyelim. Yalnız ayıcık falan güncellemeleri bu videoda gösteremeyeceğim. Ayıcık kıyafetlerini gösteririm. Bir de ayıcık petlerini gösteririm. Ben de resmen zaten artık tüm ayıcık petleri olmaya başladı. O yüzden şu kutuyu alalım. Ben arkadaşlar bu oyunda çok şey gıcık oluyorum mesela. Ben böyle gidiyorum normalde. İnsanlar gelip beni eziyorlar. Bakın ezikliyorlar. Mesela ya da önümdeki sürpriz kutu alıyor önümdeki kişi. Çok gıcık oluyorum. Şimdi roket en sevdiğim benim ya. Roket hem ıslandırıyordu. Ama böyle arkama zıngop diye şeyler atını sevmiyorum. Onlar da onlar kötü. Önümü tamam. Uf. Özelliğim sizin yüzünden boşa gitti, tamam mı? Küstüm ben size. Kim attı? Kim attı o bombayı? Aa, ben de bunu atacağım. Şu bombadan nefret ve şu yeşil gıcık şeyden nefret ediyorum gerçekten. Bak, çok hızlandım, bak şimdi sizi döveceğim. Sizi dövmeye geliyorum. Oha, yine üst üste roket çıktı. O kadar şanslıyım ki. Vallahi çok şanslıyım. Çok şanslıyım. Birinin engelleri aşarak önüne geçmesi pek şaka mı? O bitiriyoruz. İlk biz bitirelim. Ya üçüncüyüz. Tamam olsun. Üçüncü almak da bir şanstır. Ay alalım. Evet, 40 verdi. Çıkalım. Bence eğlenceliydi. Şöyle hemen hediyemizi alalım. Oo, bunları almışız. Ayakkabıdan başlayalım. Ayakkabı. Şu elmaslara ihtiyacımız olacak çünkü videonun sonunda birazcık elmas harcayacağız. Elmas harcamadan önce biraz bunları gösterdim. Elmas harcayacağız. Çok güzel bir kıyafet buldum. Onu ineceğiz. Bunları alalım. Bir 4 elmas daha aldık vallahi. Vallahi şanslıyız ha. Ayşe biliyorsunuz ben hastanede yattım ha. Hayır. Hayır tamam. Ben hastanede yattım, o yüzden birazcık sesim garip geliyor. Benim sinirim bana çok kötü bir şey. Neyse arkadaşlar şimdi böyle ayıcık kıyafeti gelmiş. Şimdi ben size ayıcıkları göstereceğim.
Şaka şaka. İlk böyle huysuz ayıcık geldi. Ben bunu çok sevdim. Ama bence en güzeli. Bence gözlerimle uyumlu sarı ayıcık çok güzel. Ayıcık. Şöyle yanımıza koyabileceğimiz siyah ayıcık, güneş ayıcığı, bir de huysuz ayıcık. Benim şeyleri geldi. Petlerimizi gösterelim. Ayıcıkların hepsi bende yok diye hatırlıyorum. Tek şu parlak uyku ayıcığı yok, tamam mı? Böyle prensesim olan şöyle bu var. Göstereyim. Bu huysuz ayıcık, güneş ayıcığı, paylaşımcı ayıcık, dağ ayıcık, Clavera, ay petlerim göster. Sırlar ayıcığı, umut ayıcığı, bu ayıcık, bu ayıcık. Ben de hangi ayıcık yok? Dede ayıcığı yok. İşte bir videomuzda da binek dede ayıcığı toplamaya çalışalım mı? İster misiniz? Böyle bu güncelleme eğlenceli bir güncelleme arkadaşlar. Sizce nasıl bir güncelleme? Ben bu güncellemeyi sevdim. Yalan konuşmayacağım. Sevdim. Evet arkadaşlar, biz bunlardan evimize almıştık. Şöyle hemen evimize ışınlanıp gösterelim. Göstereyim. Ev değiştirdim. Evim Hello Kitty. En sevdiğim şu an benim bende olanlar ev olarak bence Hello Kitty evi. Hepsine 1000 basar diye düşünüyorum. Çünkü Hello Kitty hem büyük. Bir ben burayı düzenlemiştim. O 7 dakika olmuş. Değil mi? Ay çok fazla. Şimdi böyle bir tane mısırımız var. Mısır yemeyi ben çok severim. Bunları ben koydum. Ve parti ateşimizde mısır pişirebiliyoruz diyelim. Evet. Böyle arkadaşlar. Yine kıyafetler, yine uçak falan geldi. Öbürlerini arkadaşlar öbür videoda mı yapsak acaba? Evet. Öbürlerini öbür videomda göstereceğim. Evet, burada bir tane bu neymiş? Tavşan çıkıyor, çok büyük bir şey. Kendime evime like atmamışım. Hep bana böyle gözüküyor zaten. Şöyle arkadaşlar. Ay, yoruldum. Bunlar da geri gelmiş. Hoş geldiniz. Aşkolar. Bunlara param yetmiyor. Ben en son bir şeye harcadım çünkü paramı. Maalesef video plan çekeceğimi planlamadan videoyu durdurdum. Şimdi şu elbiseyi bir alalım, yeni gelen şu örgülü saçlı. Ben hala saçımı ören bir insanım. O yüzden böyle çok severim. Kim bana yakışıyor? Yakıştı vallahi. Aldım. Deneyeceğiz. Çok güzel değil mi? Renkli renkli.
Çok sevdim ben. Bir deneyelim mi? Deneyelim. Ama direkt böyle üstümde <laughs> deneyeceğim. Çok güzel ama bence yakıştı bu arada. Sizce yakıştı mı? Bence yakıştı. Sizce? Ya çok güzel. Ben çok sevdim. Bir de sizce bunun peti hangisi olur? Bence böyle bu petlerden bu olur. Bunun peti bence bu olur, değil mi? Renkli renkli. Üstüne de biner. Uçar göklere. Evet, şimdi yeni kostümümüzle burada yarışacağız. Başladık. Başladık, başladık, başladık. Burada da yarışalım. Ben buraya geldik. Evet, burada. Yarışı da ondan sonra işte uçağı göstereceğim. Uçak da güzel bu arada. Ay uçuyordum. Ben burada şu an ilk kez yarışıyorum. Bunu kazanınca ne veriyor bize? Ay burada kazanınca ne veriyor abi? Herhalde umarım elmas falan veriyordur. O kadar kaykayla yapıyoruz. Tosluyoruz bir yerlere de. Nereye bilmiyorum. Ay, yapış yapış oldu ayaklarımız. Şu yeşil şeyi hiç sevmiyorum. <gasps> Burası şu hani kaydıraklarda olan şey. Dur bir dakika yapacağım. Saniyem azaldı. Oha, bu kaydıraklarda olan şey. Ve. Bize ne verdi? Hı. Tamam, bundan 40 vermiş. Güzel bak. 40, 40 alır, 40 alır, 40 alır. 40 alır bak. Robota geldik. Şu uçağı bir deneyeceğiz. Uçak nerede? Uçak buraya sunmaması geç ağlarım. Bak ağlarım. Aşağı uçak buraya sunmamışlar. Ha, ay, o zaman şu şeyi deneyelim. Şu şey. Dur, olmadı. Bunu deneyelim. Kiraladım şu an. Bu ne? Bu ne yapıyor? Uçuyor mu? Ya hep böyle şeyler getiriyorsunuz ya. Niye işin çıkıyor ki? Anlamadım. Neyse. Güzelmiş. Sevdim. Evet arkadaşlar, videoma ve kanalıma abone ol... Kanalıma, videoma abone olmayacaksınız. Neyse. Kanalıma ve videoma like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bir de abonelikten çıkmayın.